Bu bölümde Franklin'in peşinde olan korkunç katilin yaptığı psikopatlıklardan kaçmaya çalışıyoruz. İnanın bu hiç kolay olmayacak. Bazen o bizi yakaladı, bazen de ben onun evini patlattım. Gerçekten çok güçlü, video inanılmaz heyecanlı. Şimdi sıkı tutunun, efsane bir video başlıyor. Bu tür videoların devamını izlemek istersen abone olup yorumlar yazmayı unutma. O ne lan? Oğlum o adam kim? Memur bey, memur bey. Şurada maskeli bir adam var, bana bakıyor. Lan adam nereye gitti?
İyi misin dostum? Ne oldu?
Yok yok, bir maskeli bir adam gördüm zannettim ama garipten hayaller falan görmeye başladım galiba. Videoyu durdurdum. Gerçekten abone olup like atmanız çok önemli arkadaşlar. Bunca yayınladığım videoları kaçırmak istemiyorsan da abone olduktan sonra zile basıp bildirimleri açmayı unutma. Ayrı olarak maddi bir şekilde destek olmak istersen aşağıdaki katıl butonundan destek olabilir. Teşekkür butonundan maddi destek sağlayabilirsin. Sağlamasan da canın sağ olsun. Oğlum adamın orada olduğunu eminim be. Beyler hadi gidelim. Michael ya, beni bırakırsın değil mi? Ben hiç araba falan getirmedim. Michael çok teşekkür ederim be, adamsın gerçekten. Hadi iyi geceler, kendinize iyi bakın. Zarar vermeyin kendinize beyler, tamam mı? Keyfiniz iyi olsun her zaman. Eve geldik sonunda. Günümüz bitiyor yalnız o adamı ben gördüm ya, gördüm arkadaşlar. Siz gördünüz mü? Yorumlarda belirtin vardı o adam diye. Yoksa ben hayal mi görüyorum? Neyse üstümüzü değiştirelim ve artık yatalım. Bugün gerçekten çok eğlenceli bir gün geçirdik. Şu koca evde de yaşamak harbiden çok garip ha. Bir türlü bir kız arkadaşım olmadı ki birlikte yaşayalım. Neyse ya, yapacak bir şey yok. Bunlara da takılırsak artık. Ha? O ses ne be? Ya hayır be. Hayır, bu gece olmaz ya. Bu gece olmaz. Bu gece gördüklerinden sonra bir ses falan kaldıramam ben. Evin içinden mi geldi acaba? Ya of of. Böyle şeyler hep benim başıma gelir ya. Dur bakayım bir. Kimse yok. Çap yapmış olabilir ha. Evde değil. Evde bir ses yok. Neyse dur. Ya dışarı çıkmak istemiyorum oğlum ya. Of. Aşağıda kimse var mı? Bu gece olmamalıydı dostlar bu. Bu gece olmamalıydı. Şuradan gideyim, gözükmüyor büyük ihtimalle. Dur aşağıdan buradan gideyim bir bakayım. Ürperdim resmen. Bu ses nereden geldi? Gene kedi köpek falansa tamam ama hırsız falan girdiyse biz bu işleri iyi biliriz. Girebilir yani. Burası temiz. Burada bir sıkıntı yok. Dur bakayım bir Çap sen misin? Çap. Çap nerede? Gene piyasada yok. Abi bir şey olmasın Çap'a da başka bir şey yapmıyorum. Ha? Lan o ne? Oğlum o ne lan? O ne lan? Kaç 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 kaç. O neydi lan? Oğlum biri var orada. Kaç Franklin, kaç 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 oğlum. Oğlum şuradan atla atla atla. Oğlum gördünüz mü? Tüylerim diken diken. Kaç kaç. O neydi lan? Dur şuradan kaçalım. Michael'ın evine koş koş, en yakın orası. Ayaklarım mahvoldu. Ayakkabı falan da almadım. Lan arkamızdan geliyor mu acaba? Bakayım bir etrafta gözüküyor mu? Arkadaşlar peşimizden gelmiş olmasın bu adam. Bir an önce bunu Michael'a anlatayım. En güvenebileceğim en yakın yer Michael'ın evi. Ulan Franklin başına gelmeyen şey... Oğlum bu ne? Lan? Bu temizlikçileri değil mi? Lan adam buraya da mı geldi? Oğlum kadın yaşamıyor lan. Lan Michael. Michael. Of çok kötü düştüm. Kalk kalk çabuk ol çabuk çabuk. Michael iyi misin Michael? Amanda. Amanda iyi misin? Oğlum Amanda yaşamıyor lan. Lan adam buraya gelmiş. Yukarıda mısın Michael? Çocuklara falan bir şey oldu mu acaba? Lan şuraya bir bakayım, dur dur dur.
Oha! Kız yaşamıyor. Jimmy'nin odasına bakalım. Oğlum Jimmy de yatıyor yerde. Lan bir tek Michael kaldı. Hepsini mi öldürdün? Yapma be. Michael nerede? Oğlum Michael olsa illa ki çıkardı ortaya. Arkadaşlar ne yapacağım ben şimdi? Ya gene bir sesler gelmeye başladı bak. Oğlum Michael nerede? Michael'ı yakalayıp bir yere mi götürdün lan? Ben neredeyim lan? Oo, burası neresi? En son o manyağı hatırlıyorum. Tam arkamda çıkmıştı. Michael ha? Kim yatıyor lan orada? Ayak falan var. Oha! Lan insanlar yatıyor burada. Morg gibi yapmış burayı resmen manyak herif. Çabuk kalk, çabuk kalk Franklin, çabuk kalk. İyi misin? Bu yaşamıyor. Oha, adamın üstüne çıktık be. Baksana ne hale delik deşik etmiş hepsini. Dur üstlerine basmayayım lan. Oğlum sıra bende mi lan? Dur yavaşça şş, sessiz. Sessizce dışarı çıkayım bakalım. Kimse var mı? Sessiz olmamız lazım arkadaşlar. Biliyorum yeri değil ama videoyu beğenirseniz abone olup like atmayı unutmayın. Hatta şimdi videoyu durdurun, likelayın. Yorumlarda da fikirlerinizi belirtin şu ana kadar ki videonun sonunda tekrardan belirtirsiniz. Hadi devam edelim. Çok korkunç lan. Bir de burası neresi oğlum lan? Oo, korktum lan, biri var zannettim. Michael acaba burada mı? Michael Michael diyoruz ama. Oha! Oğlum burası ne böyle? Oğlum herkesi sarmış. Arkama baka baka gidiyorum da arkamdan bir anda çıkmasın diye. Burası neresi bakalım, buraya girelim sessizce. Dur şuradaki bıçağı alayım, en azından işimize yarar. Belki karşımıza çıkar da indiririz. Bakayım bir işe yarar mı? İşe yarar, yarar. Her an her yerden çıkabilir korkusu var şu an içimde. Oğlum adam nerede? Dur buraya doğru gidelim. Yakınlaşırsa adama böyle bir koyacağım. Hafif bir cesaret gel. Lan adam orada. Koş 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 koş. Oğlum nereye gideceğimi de bilmiyorum lan. Küçücük yer. Dur. Burası neresi? Burası da sıkıntılı. Koş Franklin koş. Ha? Lan. Oğlum burada da biri var. Oğlum geri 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 geri. Kaç tane var lan o adamdan? Arkadaşlar bir şey fark ettim. Bu az önce gördüğümüz adamın arkasında bir kapı vardı. Sanki böyle büyük bir kapı bir yere çıkıyormuş gibi. O kapıdan çıkarsak acaba kurtulabilir miyiz? Yalnız o kapı neredeydi onu hatırlamıyorum bile. Şuradan bir çıkalım. Lan lan adam burada. Koş Franklin, kaç kaç kaç. Buradan sola mı dönmüştük? Ne yapmıştık? Aynen. Of çok kötü. Tüylerim diken diken oldu. Oğlum ayak sesi geldi lan. Oğlum adam geliyor lan. Lan oğlum koş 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 koş. Geliyor mu lan harbiden? Yakalanacağız lan, yakalanacağız. Kaç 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 kaç, şuradan çık çık çık. Buraya çıktık. Burası ne böyle? Neyse buradan düz koşalım. İleride belki çıkış falan vardır. Aha çıkış var. Koş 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 koş. Arkamızdan gelmiyordur diye düşünüyorum manyak. Oğlum çok kötüydüm be. Oh burası neresi be? Adam dağın dibine resmen ev yapmış ve insanları buraya getiriyor. Neyse burada çok durmayalım. Trevor'ın yanına gitmemiz lazım arkadaşlar. Trevor'ın bu taraflara yakın oturuyor diye biliyorum. Çünkü şehirden uzak. Bakalım şu tepeye bir çıkayım bakalım neredeyiz biz. Ha gördüm. Tamam bu da. Sağ tarafa gideceğiz. Sağ tarafa. Bütün günümüz koşmakla geçti resmen. Trevor evde misin Trevor? Trevor'ın da cesedi olmasın da burada. Trevor burada mısın? Lan sesi de çıkmıyor. Trevor. Yapma be. Trevor da yok. Kapısı şimdi kapalıdır manyağın. Ya nerede bu Trevor şimdi geldi? Aha! Trevor yaşıyorsun. Ulan nasıl mutlu oldum var ya, anlatamam. Geçen gece gördüğüm dediğim kişi vardı ya. O saldırdı. Hem de Michael'ın ailesini katletti. Michael'ı bulamadım.
Büyük ihtimalle Michael'ı kaçırdı.
Hatta beni de kaçırdı, sığınak gibi bir yere götürdü ama bir şey yapamadan kaçtım ben. Yerini biliyorum. Michael'ı kurtarmaya tekrardan oraya gidebiliriz. Bu adamı yakalayıp mahvedeceğiz. Trevor, araban yok mu oğlum? Arabayla gidelim oraya. Dur bakayım, Trevor'ın garajı burası mıydı? İlk önce silah bulmamız lazım arkadaşlar. Çünkü elimizde sadece el feneri ve bıçak var. Silah dükkanına geldik. Bakalım neler var. Alabileceğimiz neler var. Dostum bana şöyle güzelinden bir taramalı silah. Trevor sen ne istiyorsan al kardeşim. Yelek melek hepsini donanacağız arkadaşlar. Hepsini. Bu adamı bitirmeye gideceğiz. Umarım Michael'a bir şey olmadan yakalayabiliriz. Evet dostlar, üstümüze başımızı donattık ve silahlarımızı aldık. Ben bir tane taramalı. Trevor da küçük bir taramalı aldı. Michael'a bir şey olmadan arkadaşlar hızlı bir şekilde müdahale etmeye çalışacağız. Bakalım, umarım başarırız. Evet dostlar, geldik. Hazır mısınız? Trevor, adam bak tehlikeli. Hiç kavga etmeye çalışma. Gördüğün an sık, tamam mı? Evet arkadaşlar, giriyoruz oraya. Oğlum adam kapıyı kapatmış geri. Lan işler mi be? İşler mi bize kapı mapı? İndir indir indir. Duyacaksa da duysun. Şimdi o korkacak arkadaşlar, o korkacak. Hadi bakalım, önümüze çıkarsa hemen indireceğiz. Trevor sen sağdan git, ben soldan gideceğim, tamam mı? Gördüğün an ateş et bak. Sakın ama sakın bekleme, tamam mı? Gidiyoruz, elimizde silah var artık. Büyük ihtimalle bizim geldiğimizi duymuştur o. Çünkü ateş falan ettik. Arkamıza bakalım da. Trevor da gitmiş. Umarım Michael'ı bulabiliriz. Buraya bakmıştım. Bakın ben buradan uyanmıştım hatırlıyorsanız. Buradan hızlı bir şekilde kaçmayı başardım ama çok zor arkadaşlar. Bura labirent gibi resmen. Of lan, yine korktum bundan. Yine korktum bundan. Neyse. Tek tek arıyoruz şu an. Buraya da bakmıştım ben. Lan burası ne? Oha, klozete bak. Oğlum adamın kafayı klozette kırmış. Sol sağ yapacağım. Sol sağ. Heh, ne olur ne olmaz, adam bir anda karşımıza çıkıp duruyor zaten sürekli. Çok dikkatli olmamız lazım arkadaşlar. Çok her an her yerden çıkabilir adam. Koş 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 koş. Bu bölümü tamamladım gibi. Lan lan lan, yine gördüm adamı. Koç lan kaç. Kaçmaya gerek yok. Silahımız var. İndir Franklin. İndir oğlum. Oğlum adamı görür görmez keşke sıksaydım. Yaşıyor mu lan acaba? Biraz daha sıkayım. Geber ulan geber. Oğlum adam yok. Lan adam kaçmış. Dur arkamızdan falan çıkmasın. Arkadaşlar Michael'ı bulabilecek miyiz sizce? Her deliğe girmeye çalışıyoruz Michael'ı bulabilmemiz için. Oğlum bu ne? Burası neresi lan? Kaç tane ceset var oğlum burada? Şuna bak, ayin mi yapıyor oğlum bu adam burada? Oha Michael. Michael yaşıyor musun Michael? Yaşıyor mu acaba? Dur. Etrafın kontrolünü bir sağlayalım. Oğlum burası neresi? Şuna bak, yakıyor, tek tek yakıyor.
Gel buraya. Siz şimdi benden kaçabileceğinizi zannettiniz ha? Ha, asla. Asla benden kimse kaçamaz. Anladın mı?
Anladım anladım ama ya bizden ne istiyorsun? Ne yaptık sana? Michael'ın ailesini niye katlettin? Ne yaptılar sana? Ne suçu vardı onların?
Ya yeter. Kapa çeneni. Çok konuşma. Benden kurtulduğunuzu mu zannediyorsunuz? Asla. Tekrar görüşeceğiz.
Buradan çıkmanın zamanı geldi. Bekle beni Franklin. Geliyorum. Benden kaçabileceğini mi zannettin? Şuradaki bıçağı alabilir miyim? <laughs> Beni burada tutabileceğinizi düşündüyseniz yanıldınız. Los Santos'ta kimse mutlu olmayacak ve sonra sıra size gelecek. Michael, Trevor ve Franklin. Bekleyin beni. <laughs>
Hayır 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 hayır, korkunç katil kaçmış hapishaneden. Şuna bak, herkes öldürmüş. Oğlum ne yapacağız biz şimdi?
Aranan katilin evini kontrol etmeye gidiyoruz. Destek birime ihtiyacımız var.
Dur dur dur, çaktırma çaktırma. Buradaki polis gidecek galiba. Biz de onları takip edelim. Evet arkadaşlar, bekliyoruz polis. Aha polis gidiyor. Bas Franklin, bas bas bas. Hızlıca gidiyoruz. Polisi takip edeceğiz, tamam mı? Oğlum nereye gidiyorsun lan? Kestirmeden falan gidiyor galiba. Dur bakalım nereye gidecek. Evet geldik arkadaşlar. Ev buymuş lan. Küçücük ev. Şuna bak. Dur yavaş yavaş. Polisler gelmiş, kontrol ediyorlar. Biz çok dikkatli olalım. Arkada belki kapı falan vardır arkadaşlar, değil mi? Lan nereye park edeceğim? Dur şuraya park edeyim arabayı. Hadi Franklin atla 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 oğlum atla. Arkadan girmemiz lazım. Bu katilin olayını çözmemiz lazım. Yoksa bizim başımıza bela açacak. Çünkü biliyorsunuz içeri biz tıkmıştık. Aha kapı mı açık burada? Silahımızı alalım. İçeri giriyoruz. Lan şuna bak. Lan buradan geçemiyorum. Dur zıpla zıpla. Lan nasıl geçeceğim? Çok dikkatli olalım. Belki içeridedir manyak. Lan oğlum bu ne? Lan adam yaşamıyor. Lan şu pencereye fazla yakınlaşmıyor. Bak polis var orada. Dur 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 dur. Aha bak bak, elini görüyorum polisin. Sürünerek geçeyim polis görmeden. Hadi Franklin hadi oğlum hadi hadi hadi. Aslanım benim be. Tamam arkadaşlar yukarıdayız. Lan bak üstünü falan mı değiştirmiş bu? Lan oğlum burada çıkmasın bak, çok kötü yakalamıştı hatırlıyorsanız. Oğlum bunlar ne? Oğlum kameralar falan mı var lan? Arkadaşlar etrafa bir bakalım, ne olur ne olmaz. Manyak çıkabilir her yerden. Kameralar ne oğlum? Franklin'le Michael'ın evi değil mi lan? Kameralara bir bakalım arkadaşlar hızlıca.
Sonunda geldim Trevor. Seninle çok eğleneceğiz. Aç bakalım kapıyı. Gel bakalım. <laughs> Benimle oyun oynayamazsınız.
Hayır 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 arkadaşlar, Trevor'ı öldürdü. Sıra Michael'da şimdi. Koş koş koş, çabuk çabuk, dur camdan atlayabiliyor muyum? Koş Franklin koş, polisler de fark etmeden bir an önce çıkmamız lazım buradan. Michael tehlikede. Oğlum Trevor'ı nasıl öldürdü lan? Bu arada arkadaşlar bir önceki videolara like atıp bol bol yorum atan arkadaşlarımız Mira, Hydra ve Baybars'a çok teşekkür ediyorum. Sıradaki videoda senin de ismini söylememi istersen like atıp bol bol yorum atmayı unutma. Michael'ın bütün ailesini katletmişti. Bir tek Michael kaldı. Bu sefer izin vermeyeceğim. Michael, Michael burada mısın oğlum? Bu sefer geç kalmamış olayım be. Michael neredesin lan?
Ne var Franklin? Üstümü değiştiriyorum.
Oğlum çok korktum lan.
Ne oldu ki?
Aileni katleden katil var ya, hapishaneden kaçmış. Oğlum Trevor'ı öldürdü lan. Videodan izledim.
Nasıl kaçtı lan? Yine mi gelecek?
Bilmiyorum ama büyük ihtimalle buraya gelecek. Çünkü Trevor'ı öldürdüğüne göre sıra bizde.
Öyle kaçmayla olmaz. Ben onunla yüzleşmek istiyorum.
Oğlum adam tek hamlede saplıyor bıçağı. Bu arada evinin nerede olduğunu öğrendim. Polisleri takip ettim, bir şekilde buldum.
Çok iyi. Akşam olunca gidelim bence.
Akşam olunca o psikopatın evine gideceğiz. Ha evin önünde polisler var arkadaşlar. Adam gelirse diye polis ekibi falan koymuşlar evin önüne. Ses yapmadan girmemiz lazım lan. Girsene oğlum, bir giremedim içeri. Katil gelirse de indireceğiz arkadaşlar, tamam mı? Hadi koş Michael, koş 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 koş. Oğlum her yerden gelebilir ha bu. Michael'ın evinde beni nasıl yakalamıştı hatırlıyor musunuz? Onun gibi olmasın diye dikkat etmemiz lazım. Hatta ne yapalım biliyor musun Michael? Sen burada bekle. Ben yukarı çıkayım, sen de arkadan gelirse indirirsin onu, tamam mı? Ama dikkatli ol, saklan burada. Evet arkadaşlar giriyoruz içeri, hazır mısınız? Sağa sola iyice. Şu kapı açılıyor mu? Aa açılıyor lan.
Dur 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 dur. Bu taraflara gelememiştik. Polisler falan vardı kapıda. Çok dikkatli olan. Bak polisler gözüküyor, görüyor musunuz arkadaşlar? İçeriği görmüyorlardır onlar büyük ihtimalle. Kameralar falan yukarıdaydı arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorum. Eşyalar falan duruyor yerinde. Lan ekranlar bak gene çalışıyor. Onu takip eden bir ekran vardı. Dur bakayım bir nerede?
Geliyorum Franklin, geliyorum.
Hayır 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 hayır. Adam evin önündeymiş lan. Çabuk çabuk Franklin, polislere söylemem lazım arkadaşlar. Şu silahı kaldır. Oğlum bu ne lan? Hayır. Polisleri indirmiş çoktan. Oğlum nerede bu manyak? Ya buna dayanabilen yok ki. Lan Michael arkadaydı. Koş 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 koş. Hayır Michael, hayır hayır hayır.
Michael, ben geldim. <laughs>
Hayır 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 hayır. Yetişemedim. Michael'ı indirmiş.
Gel buraya Franklin, gel buraya.
Hayır hayır hiç sanmıyorum, hiç sanmıyorum. Kaç kaç Franklin, kaç kaç kaç. Arkadaşlar gene peşimize düştü. Çabuk lan, arabamız da orada kaldı. Dur şuradan çıkalım. Dur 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 dur. Görmedi görmedi, tamam tamam. Zannediyor öbür tarafa kaçıyoruz. Koş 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 çabuk, arabamıza binmemiz lazım. Lan arabasız nasıl kaçacağım ben bundan? Polisleri de indirmiş. 3 tane polis indirmiş. Bas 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 bas.
Michael'ın da işini bitirdim. Sıra Franklin'de.
FBI'deki arkadaşın yanına gidiyorum arkadaşlar. Hem silah desteği hem de ekip desteği. Çünkü polislerle olmuyor. Oğlum kapıyı açsanıza lan. Çaktırma, fırla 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 fırla. Bakalım nerede bu arkadaşım? Aha işte buldum buldum. Ondan yardım isteyeceğim. Dostum merhaba, beni hatırladın mı?
Tabii hatırladım Frankie. Ne haber, nasılsın?
Dostum çok kötüyüm. Çok başıma gelmeyen kalmadı. Yardım eder misin bana?
Tabii, ne gerekiyorsa söyle bakalım.
Arkadaşlar her şeyi anlattım. Kabul etti kendisi, yardımcı olacak. Arkadaşlar geldik, şurada sessizce dikkatli bir şekilde bekleyeceğiz. Bakın FBI'dan da birileri var. Binanın arka tarafında da var. Bu sefer daha profesyonel bir ekiple uğraşacağım. Hani polis falan biraz hafif geldi açıkçası. Buradan nişan alacağım. Gördüğüm an indireceğim. Franklin, Trevor ve bütün herkesin intikamını alacağım. Bu arada dostlar like atmadıysanız şimdi like'ları yapıştırırsanız çok ama çok sevinirim. Bu tarafta birileri var mı? Aha! O kim lan? Arkadaşlar biri gidiyor. Oğlum o mu lan? Lan vuramadım. Lan vuramadım. Dur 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 dur. Diğer taraftan bakacağım. Gözükmüyor. Buradan da gözükmüyor. Dur bakayım bir. Oğlum oydu lan. Oydu değil mi arkadaşlar? Ben yanlış görmedim. Oydu. Dostum arkadaki adamlara söyle de dikkatli olsunlar. Bak onları indirmesin. Dur bir yakınlaştırayım. Lan oğlum adam burada. Bana bakıyor. Arkadaşlar sıkacağım. Hazır mısınız? Ulan geber lan. Geber lan. Vurdum. Vurdum. Arkadaşlar öldü mü lan? Arkadaşlar vurdum, gördünüz değil mi? Koş koş Franklin koş. İndirdim artık, buradan da yaşıyor olamaz arkadaşlar. Olamaz. Olmamalı. Bir an önce gidip görmem lazım. Kendi gözümle görmeden inanmayacağım bu adamın geberdiğine. Aç kapı, aç aç. Açıkmış kapı, iyi bari. Arkadaşlar neredeydi bu oda? Soldaki oda olması lazım. Lan neredeydi bu adam? Burası mıydı? Çok dikkat. Aha lan. Oğlum kan var yerde. Kendisi yok. Adamı vurmuştuk. Bak burası işte kırılan cam. Evet burası bak, camlar kırık. Oğlum gene mi saklandı? Gene mi yaşıyorsun? Ya böyle bir şey yok. Bu mermiden kurtulman imkansız. Bu sefer izin vermeyeceğim ki yakalasın bizi. Onu takip eden kamera burada mıydı lan? İzleyeyim arkadaşlar. Nerede olduğunu anca öyle anlayabiliriz. Oğlum bu nereye gidiyor lan? Şuna bak. Hayır hayır hayır, dikkat et. Arkana bak, arkana bak. Arkana bak. İndiriyor tek tek. Oğlum arkana baksana lan. Arkana ulan nasıl FBI ajanısın? Bize doğru geliyor arkadaşlar. Aşağıda bu. Arka tarafta bir yerde. Ulan geliyorum lan. Geliyorum, korkmak yok lan. Bu sefer görürsün sen. İçeriden de gitmek istemiyorum ama neyse mecburuz gitmeye. Neredesin? Yıkacağım lan. Evini başını yıkacağım. Ulan şerefsiz. Ulan şerefsiz. Neredesin lan? Burada mısın lan? Ha?
Burada mısın lan? Oğlum yazık lan. Yazık oğlum, siz de ne kadar amatörsünüz. Şuna bak, adam arkanızdan geliyordu, bir koruyamadınız. Dur dışarı çıkayım, içeride içim daraldı. Çık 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 Franklin çık. Etrafa bakacağız bakalım nerede? Neredesin ulan? Hadi cesaretin varsa çıksana.
Buradayım Franklin.
Ha? Lan çıktın mı lan karşıma? Şimdi nasıl yapmayı düşünüyorsun? Sende bıçak var, bende silah. İşte bu sefer kurtulamayacaksın. Dur, aklıma çok güzel fikir geldi arkadaşlar. Yat lan yere. Yat bakalım. Geberdin mi? Daha sana yapacaklarım bitmedi. Bunu indirdik ama evinde yakacağız. Akşam olsun. Herkesin öcünü alacağız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Lan bu belli olmazdı, buna yaşıyor mudur? Uzaktan durayım, bıçağı mıçağı saplar. Böyle dök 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 Franklin dök. Evin her yerine dökeceğiz arkadaşlar. Ahşap bir ev olduğu için hızlı bir şekilde yanacak. Hatta bu adamın üstüne de dökelim mi? Ulan çıksana Franklin. Buraya da dök. Dök adamın dibine. En çok buraya dökelim ki burada yansın. Her yere arkadaşlar dışarıdan ateşe vereceğiz. Evi patlatacağız. Böylelikle bu pislikten kurtulmuş olacağım. Şuraya da hızlı hızlı dök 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 dök. Üst kata dökmeye gerek yok. Alt kat yanınca zaten üst tarafta yanacak. Çık dışarı bakalım. Çık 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 çık. Patlatacağız evi. Hazır mısınız? Hadi Franklin, hadi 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 oğlum, hadi hadi. Yolun uzağına gitmem lazım. Büyük bir patlama olacak. Evet, uzaklaş uzaklaş. Dur şu araba da bir geçsin. Geç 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 geç. Bundan kurtulmak için ateş ediyoruz. Evet. Haydi bakalım Franklin. Ev bakalım nasıl patlayacak. Hazır mısınız? Of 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 of. Şuna bak şuna bak, eve gidiyor. Oha, içerisi nasıl duman oldu arkadaşlar. Oğlum çok manyak bir patlama oldu. Buradan da kurtulma ihtimali yoktur diye tahmin ediyorum artık. Yaşarsa da yok artık arkadaşlar. Buradan bir an önce uzaklaşmamız lazım. Buradan kurtulamaz. Buradan mümkün değil ya, kurtulamaz. Bu video gerçekten mükemmel bir like'ı hak ediyor. Kaç Franklin kaç. Buradan uzaklaşmamız lazım.
Beni böyle basit yöntemlerle öldürebileceğini mi zannediyorsun Franklin? Yazık. En kısa zamanda geri döneceğim. Bekle beni.
Neredeyim lan ben? Oğlum burası neresi lan? Karanlık, hiçbir şey görünmüyor. <coughs> Buradan çıkmamız lazım. Kalk Franklin, çık çık. Oğlum o nasıl bir rüyaydı lan? O neydi lan öyle? Oğlum Çap niye havlıyor? Lan Çap. Oğlum Çap, kime havlıyorsun lan? Ne oldu gene? Oğlum niye sinirlisin lan bu kadar? Kim geldi lan? Oğlum korkutma beni. Ha? Ne? Oğlum sen yaşıyor musun lan? Hayır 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 hayır. Lan en son biz seni evinle birlikte yakmıştık lan. Çap saldır oğlum Çap. Saldır saldır. Bekleme bekleme. Aferin sana aferin. Aha yakaladı Çap. Kurtuldu mu lan? Ya indir oğlum, indir Çap, indir indir. Elindeki bıçak arkadaşlar, bıçağı da düştü. Aferin oğlum. Ulan Çap olmasa ne yapacağız? Bu nasıl yaşıyor lan? Nasıl yaşıyorsun lan sen? Polis geldi, ambulans geldi. Oğlum bundan kurtulamıyoruz arkadaşlar. Evini ateşe vermemize rağmen yine gelmiş. Sizce kurtulabilecek miyiz lan bundan? Franklin'in başı bir türlü dertten kurtulamıyor arkadaşlar. Oğlum hastaneye kaldırmışlar. Nerede lan bu manyak? Oğlum yaşatıyorsunuz lan bunu.
Durumu ağır zaten, çok yaşamaz.
Oğlum yaşamasın lan, zaten evinin içinde yaktık biz bunu, içinde hala yaşıyor. Nasıl oluyor onu da çözemedim de.
Karakola gidip ifade vermeniz lazım.
Tamam tamam veririm, bir bu eksikti. Dikkatli olun, her an uyanabilir bu çünkü kolay kolay ölmüyor. Buna hiçbir şey olmuyor.
Buradan kaçmasının ihtimali yok.
Tabi tabi kesin yoktur. Oğlum kaç tane polisi indirdi lan bu, haberiniz var mı sizin? Evet evet aynen, bak oradaki yazdığım gibi, doğru doğru.
Uzun süredir bu sizin peşinizde zaten, doğru mu?
Kurtulamıyorum ben bundan memur bey, kurtulamıyorum.
Tüm ekiplerin dikkatine. Hastaneye kaldırılan katil kaçmıştır. Hastanede yaralılar var. Acil intikal edin.
Oğlum lan yine kaçmış ya bu.
Çabuk gidiyoruz, çabuk.
Hastaneye geldik arkadaşlar.
Oğlum büyük bir operasyon başlayacak şimdi. Lan içerideki herkesi öldürmüş galiba, herkesi. Memur bey hadi girmiyor muyuz?
Bekle bekle, haber bekliyoruz.
Oğlum neyi bekliyorsunuz lan? Dal lan Franklin, dal. Oha! Oğlum herkes öldürmüş lan. Koş Franklin koş. İçeride bir yerde bu büyük ihtimalle. Franklin çok dikkatli ol oğlum. Çok dikkatli ol. Sağa sola hızlı bak. Dikkatli ol Franklin, dikkatli ol. Oğlum nerede lan bu? Oha! Oğlum herkes gitmiş lan, şuna bak. Oha! Lan oğlum kaçmış lan bu, kaçmış. Arkadaşlar polisler de yatıyor. Kafaları yok. Lan ne oluyor? Işık bir gidiyor bir geliyor. Şuna bak, bütün polisleri indirmiş. Bütün polisleri. Arkadaşlar burada bir şeyler oluyor. Şuralara bir bakayım mı? Ne olur ne olmaz. Belki burada çıkar lan. Neredesin lan? Çık lan karşıma. Yiyorsa çık lan karşıma. Oğlum herkesi indirmiş. Herkesi herkesi. Aha yaşıyor. Lan iyi misin?
Lütfen bana dokunma, bana dokunma.
Oğlum dokunmayacağım. Kim yaptı lan?
Maskeli bir manyak yaptı.
Tamam tamam, polisler geldi, merak etme. Koş Franklin koş. Bu arada videoyu beğenirseniz like atmayı unutmayın. Oğlum Franklin neler çekiyor neler. Sizin de bir like'ınızı Franklin mutlu olur belki. Ulan siz içeri gireceğinizde ben göreceğim ha. Adam çıkmış içeriden, çıkmış. Herkesi katletmiş lan.
Dalın içeri, dalın dalın.
Oğlum dal dal, aynen dal. Polislerden bize hayır yok belli ki. Bizim bunu tek başımıza bir şekilde halletmemiz lazım. Düşün lan Franklin, düşün. Bir önceki bölümleri izlediyseniz Trevor ve Michael'ın öldüğünü biliyorsunuz bu katil manyak tarafından. Onların yanına geldim. Oğlum ne yapayım lan? Trevor, Michael bana akıl verin. Tek başıma kaldım. Bu manyakla kapışmam, kazanmam çok zor çok arkadaşlar. Sizce ne yapayım? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir önceki videoyu izlemediyseniz bu videoyu bitirdikten sonra izlemeyi unutmayın. Orada da inanılmaz hikaye ve aksiyon var. Ne yapacağız lan biz? Ne yapacağız? Arkadaşlar oğlum adamın evini yakıyoruz. Her şeyi yapıyoruz. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Oğlum bu kim lan? Kalk kalk Franklin. Lan oğlum senin ne işin var burada?
Ben geldim Franklin. Artık seninle hesaplaşma vakti geldi.
Ne istiyorsun oğlum benden? Ölmüyorsun da lan. Seni nasıl öldüreceğim ben, yok edeceğim. Kaç lan kaç. Arkadaşlar oğlum bundan kaçmamız lazım lan. Bu manyak. Bundan kurtuluş yok. Saklan lan saklan Franklin saklan. Oğlum çok hızlı koşamıyor lan bu manyak. Bak, geliyor geliyor. Lan oğlum defol lan, defol defol.
Artık işim bitti. Kaçacak yerin kalmadı. Geber Franklin. Seninle işim bittiğine göre sıradaki hedeflerimi artık belirleyebilirim. Seninle çok vakit kaybettim. Çok.
Neredeyim lan ben? Oğlum burası neresi lan? Karanlık, hiçbir şey görünmüyor. <coughs> Buradan çıkmamız lazım. Kalk Franklin, çık çık. Oh. Aha. Çıktık arkadaşlar. Ne oldu lan bize? Kalk Franklin kalk. Ağzıma gözüme her yerime kum girdi lan. En son bu manyak katil beni buraya atmıştı lan. Nasıl hayatta kaldım lan ben? O artık beni öldüğümü biliyor lan. Peşimi bırakacağına göre aklıma çok iyi bir fikir geldi. Çok iyi. Madem o bizim artık yaşadığımızı bilmiyor, biz ona çok büyük bir pusu kuralım mı? Burası da böyle kalsın. Beni hep burada bilsin, tamam mı? Şöyle hatta düzelteyim bir dakika bir dakika. Şuraları bir üstüne basayım da düzelsin, çıktığım belli olmasın arkadaşlar. Hadi Franklin koş koş koş. Oğlum çok gizli olmamız lazım. Artık bizi yok zannediyor. Oğlum aklımda öyle şeyler var ki var ya, neler yapacağım ona neler. Eve gelmek üzereyiz. Gizlice eve girmeye çalışacağız. Umarım arkadaşlar eve gelmemiştir. Dur eğil Franklin eğil. Yavaş ol oğlum, yavaş yavaş. Ha, bu ne lan? Oğlum bu ne? Bu kim oğlum? Tanıdığım biri mi lan bu? Oğlum ne oluyor lan? Çok dikkatli olmamız lazım. Oğlum benim evimde ne iş var lan bunun? Acaba beni gömdü diye buraya mı taşındı lan? Franklin çok yavaş ol oğlum, çok yavaş. Arkadaşlar girdik.
Ha oğlum bu kim lan, yerde yatıyor? Hayır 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 hayır. Oğlum gene manyak manyak şeyler olacak. Franklin yavaş yavaş. Oha oğlum. Dur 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 dur. Havada kim var lan? O duvarda asılı olanlar ne lan? Oğlum bu ne lan? Şu yukarıdaki ışık ne oğlum? Çok dikkatli olman lazım Franklin. Çok dikkatli. Değişik değişik şeyler oluyor bu evde. Şuna bak, mum falan var. Lan burada saklanırız diye geldik ama odaya git Franklin, odaya arkadaşlar. Umarım aşağıda da bir şey yoktur. Oğlum bunlar kim lan? Ona lan bu izler ne? Hayır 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 hayır. Odada bu kim lan? Arkadaşlar gördünüz mü? Yok oldu. Oğlum kafayı yiyeceğim lan. Bir dakika bir dakika. Ben mi hayal gördüm? Arkadaşlar geri sarın, izleyin. Şurada bakın, kapının tam önünde biri vardı. Bir anda yok oldu. Lan lan oğlum kafayı yiyeceğim lan. Aha. Aha biri var arkadaşlar. Bu ne lan, yerdekiler ne? Hayır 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 hayır. Bana mı baktı lan o? Aha, aha gene geldi. Gene geldi. Oğlum sen kimsin lan? Gene kayboldu. Lan oğlum kafayı yiyeceğim, kafayı yiyeceğim. Ne var ne yok, bütün para, silah, her şeyi almamız lazım. Lan papaz sen kimsin lan? Arkadaşlar oğlum bu hava uçan kim lan? Lan oğlum ne yapıyorsunuz lan burada? Manyak mısınız lan? Oğlum ne oluyor lan? İçeride de bir şey var. Bir dakika bir dakika. Buraya kim oturtturacaklar lan? Lan uyan lan uyan. Çık Franklin, çık buradan çık. Of tüylerim diken diken oldu resmen. Çık, bir an önce gitmemiz lazım arkadaşlar. Oğlum nereye gideceğiz onu da bilmiyorum. Fırla Franklin, fırla fırla. Umarım dışarıda kimse yoktur. Atla arabaya atla. Burada olanlar pek hayra alamet değil. Bas Franklin, bas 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 bas. Michael'ın evine geldik biliyorsunuz. Michael'ı katletmişti, ailesini falan. Ama burada saklanabiliriz diye düşünüyorum. Hadi bir an önce içeri girmemiz lazım. Burada saklanalım oğlum, burada saklanalım lan. Başka bir yerimiz, gidecek yerimiz kalmadı. Ulan be Michael. Nerede saklanalım lan? Yukarıya çıkalım arkadaşlar. Yukarıda beni bulamaz buraya gelse de. Oğlum eskiden Michael Michael diye bağırdık. Çıkardı lan Michael. Oo bu ne lan? Ne oluyor oğlum? Arkadaşlar bu ne oğlum? Hayır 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 hayır. Eve de manyak manyak şeyler olmaya başladı. Oğlum bir benim evim bir burası. Lan Michael geri falan mı döndünüz oğlum? Anlamadım ki. Arkadaşlar burada bir şey yok. Oo, oo biri var lan. Yok oldu. Yok oldu. Bir dakika bir dakika bir dakika. Oğlum çok korktum lan. Sandalyenin üstündeki kimdi? Bunu görmemiz lazım. Tanıdık biri miydi arkadaşlar? Siz tanıyabildiniz mi lan? Ben tanıyamadım. Oğlum şuraya gelince bir anda kendine geldi lan. Oğlum o kim lan? Oğlum lan korktum lan korktum. Bıçaklıyor lan. Kimsin lan sen? Kaç oğlum kaç kaç kaç. Kim lan bu beni bıçaklıyor arkadaşlar? Lan Jimmy değil mi bu? Jimmy defol git lan. Lan Jimmy çekil lan çekil. Arkadaşlar Jimmy'nin ruhu falan mı lan? Kapıya sıkıştı. Sıkıştır lan kapıya. Sıkıştır sıkıştır. Dur şuraya saklan buraya. Oğlum bu kim lan? Her yer kıpkırmızı. Oğlum kafayı yiyeceğim lan. Lan Jimmy defol git lan. Dur arabam var. Lan oğlum aman da burada. Hayır hayır hayır. Aç lan kapıyı. Oğlum kapı da açılmıyor. Geri git, seninle mi uğraşacağım lan? Bir daha çıkarabildik. Geber lan geber geber geber. Yat lan yere. Arkadaşlar bu Jimmy'ye hiçbir şey olmuyor. Buradan bir an önce uzaklaşmamız lazım. Patlat lan. Evin içinde patlattık ama uzaklaşmamız lazım lan. Oğlum Jimmy de ne hale gelmiş. Ruhu peşimizde lan. Lan bu katil peşimizdeyken bir de Jimmy'nin ruhuyla hiç uğraşamam. Arkadaşlar videoyu beğenirseniz like atmayı unutmayın. Bakın çok önemli. Franklin neler yaşıyor neler. Oğlum bu adamın eski evine geldik. Hatırlıyor musunuz? Evi patlatmıştım dedim ya. İşte o eve geldik arkadaşlar. Ev hala sağlam. Oğlum şuna bakın. Evi çok fena patlatmıştık. Yakmıştık ama ev hala bakın yanık yunuk ama sağlam. Aha bir dakika bir dakika.
Geri geri git, geri git. Oğlum adam orada lan. Arkadaşlar görebildiniz mi? Şuna bakın lan. Adam bir şeyler yapıyor. Arkadaşlar çok çok dikkatli olmamız lazım. Dur bir dakika, dur dur. Yavaş yavaş geçelim. Bunu öldürmek kolay değil ama eviyle birlikte komple patlatırsak arkadaşlar acaba ne olur lan? Öncekinde çünkü patlatmadık. Yaktık. Ondan sonra kaçtık. Arabayı şuraya bir yere park edeyim de görmesin manyak. Oğlum Franklin, oğlum Franklin çok ama çok dikkatli ol. Oğlum yorumlarda yazıyorsunuz. Abi kafasından sıksana, abi işte roket atsana. Oğlum bitmiyor lan, ölmüyor ölmüyor. Her şeyi denedik ama olmuyor. Oğlum evin eskiliğine bak. Yakmıştık lan evi. Yavaş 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 yavaş. Hatta Michael'ı arkadaşlar burada öldürdü lan burada. Michael'ı burada bıçaklamıştı. Hatırladınız mı? Bak şurada yatıyordu Michael. Ulan be Michael, ulan be Michael. Neyse öcünü alacağız arkadaşlar. Evin temellerini bombaları döşeyeceğiz. Öyle bir patlatacağız ki ev kaybolacak, kaybolacak. İçeri girdi mi lan bu manyak? Dur bakayım bir. Dur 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 şuradan bakalım bir. Kapıda yok arkadaşlar. Lan bizim peşimizden geliyor olmasın. Eğil lan, eğil Franklin. Eğil eğil eğil. Franklin çok sessiz olmamız lazım. Şu ana kadar galiba bizi duymadı arkadaşlar. Evin içinde bir yerde yalnız. Evin kuytu yerlerinde de bombaları atıyoruz arkadaşlar. Şuraya bile atsam o beyinsiz bunu fark etmez arkadaşlar. Tamam mı? Yavaş yavaş Franklin, yavaş, ses çıkarma oğlum. Şuraya bir tane sallayayım mı? Tam karşıya. Etrafta gözükmesin lan bu manyak. Oğlum evine bak lan, bunun evi de korkunç ha. Üst kata hiç çıkmayacağım. Üst katta işimiz yok arkadaşlar. Lan girsene lan. Bütün her şeyi alt kata dizeceğim. Ondan sonra gümleteceğim arkadaşlar. Şuraya da bir tane koyayım. Oğlum her yere bombayı koyduk lan. Ev öyle bir uçacak. Fena patlayacak. Fena patlayacak. Neyse Franklin çık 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 oğlum. Hadi çık lan, çık şuradan çık. Arkadaşlar evi uçuracağız uçuracağız. Koş Franklin, koş koş koş. Arkadaşlar bu sefer çok fena patlatacağız. Hazır mısınız lan? Ha lan kapının önüne gelmiş. Lan tipe bakın, tipe bakın. Oğlum senden mi korkacağım lan? 3, 2, 1. Hazır mısınız arkadaşlar? Ve patlatıyoruz. Geber lan, geber geber. Oğlum çok kötü patladı lan. Aa itfaiye falan geldi. Oğlum dur lan, beni ezecekler. Manyaklara bak arkadaşlar lan, itfaiye kaçtı kaçtı. Şuna bakın arkadaşlar. Ev inanılmaz patladı. Şunların arasından da çıkar gelirse var ya kafayı yerim ha. İnanılmaz patladık. Ha geliyor lan. Geliyor oğlum, hiçbir şey olmamış adama. Kaç kaç Franklin, peşimizde lan bu gene. Oğlum harbiden o mu lan? Franklin oğlum araba nerede lan bizim? Araba da orada kaldı. Dur lan, gitmeyin lan, gitmeyin. Oğlum adam geliyor lan, adam gitme oğlum git. Aa ezdi. Hayır hayır hayır, kalk Franklin çabuk lan, bir an önce kalkman lazım. Oğlum geliyor lan. Koş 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 koş. Ulan evini de patlattık, yok ettik. Hiçbir şey olmuyor lan adama. Koş Franklin koş, buradan uzaklaşmamız lazım. Oğlum evi çok iyi patlatmışım lan etrafta olmasın arkadaşlar. Bundan kaçabildim ama. Buna bak, ev ne hale gelmiş. Oğlum bu manyak nerede lan? Görmesin bizi. Sisin içine girersek görmez. Oğlum bunu nasıl öldüreceğiz lan biz? Bunu nasıl yok edeceğiz? Çözemedim ki. Oğlum evin içinden geçmişiz ama manyak yaşıyor hala. O bu ne lan? Arkadaşlar yatıyor lan orada. Oğlum ne yapıyor lan orada? Uyuyor mu lan o? Yavaş yavaş arkadaşlar bir bakalım buna. Oğlum uyuyor lan bu galiba. Arkadaşlar bıçağı saplayacağım. Hadi lan Franklin. Hadi Franklin hadi oğlum hadi hadi hadi. Çok az kaldı, çok az kaldı lan hadi. Uyuyormuş oğlum meğerse, uyuyormuş lan. Hadi lan Franklin. Hadi oğlum arkadaşlar. Allah soktum. Aferin lan Franklin. Oğlum bu sefer tam kalbine soktum lan.
Lan öldü mü lan acaba? Lan kurtulduk mu lan acaba bundan? Sanki kurtulduk gibi tam kalbine soktum. Şimdi hazır güçsüz durumdayken üstüne dök dök Franklin, dök oğlum dök. Bir an önce bunu yakmamız lazım arkadaşlar. Zaten birçok şey yaptık ama bu halinde ilk defa yapıyoruz. İlk defa. Hadi Franklin, hadi oğlum, hadi hadi hadi. Kendimiz de yanmayalım da. Hadi oğlum Franklin. Hadi umarım arkadaşlar, umarım bu sefer yok olacak mı lan? Aha yanıyor. Hadi lan yok ol lan. Yok ol oğlum. Arkadaşlar lan yok oldu. Külü bile kalmadı. Külü külü arkadaşlar, külü bile kalmadı. Harbiden kurtulduk lan harbiden. Lan Franklin artık özgür. Oğlum bu seri bitti mi lan yoksa? Bu manyaktan kurtulmaya çalıştım. 3. video 3. Bu manyağın geri gelmesini istiyorsanız eğer bol bol yorum yazıp like atmayı unutmayın. O zaman belki gelir ama biz yine her türlü yenmeyi başarırız arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.